İyi akşamlar. Ben Rümeysa Cemre Taşkıran. Gündemi kaçıranlar için Neden T T başlıyor. Sağlıkçı yoruldu, atama şart. Sağlıkçı yoruldu, atama şart hashtag ile atama bekleyen sağlık çalışanları Twitter'da gündem oldu. Özür dile Demet. Demet Akalın'ın kadını itibarsızlaştırmaya yönelik yapmış olduğu konuşmalar Twitter'da gündem oldu. Ankara'nın beş. Bakan Koca'dan açıklama geldi. İstanbul'da vaka sayısı Türkiye genelinin yüzde kırkına, Ankara'nın beş katına ulaştı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca başkanlığında İstanbul'da yapılan toplantıya Ekrem İmamoğlu davet edilmedi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı'nın çağrılmaması gündem oldu. Van depremi, hafif acılar konuşulabilir, büyük acılar dilsizdir sözleriyle ülkemizde gerçekleşen Van depremi tekrar anıldı. Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Ateş Kara'dan koronavirüsle ilgili önemli gelişmeler gündem oldu. Kayseri'de iki bin on altı yılında çarşı iznine çıkan askerlerle saldırının faillerinden P K K'lı Ferhat Tekiner, MİT'in operasyonlarıyla Irak'tan Türkiye'ye getirildi. Virüs can alıyor, tahliye edin. Kapalı cezaevlerinde bulunan tutuklu ve hükümlüler çözüm bekliyor. Merkel, Almanya Başbakanı Merkel, kişisel ihtiyaçlarını almak için mağazaya yürüyerek gitti. Merkel'in yanında sadece iki korumanın olması dikkat çekti. Bira, Nihat Hatipoğlu'nun sokaktan hayretler içerisinde geçtim. Dört genç kızımız bira içiyorlardı açıklamalarını yaparak Twitter'da gündem oldu. Sağlıkçı yoruldu, atama şart. Robot üretiminde Japonya'nın üstündeyiz. Üretilen robotların sağlık alanında çalıştıkları bildirildi. Askerlik. iki bin yirmi Kasım Cihat dönemi askerlik yerleri E-Devlet üzerinden açıklandı. İyi akşamlar.